Mersin Büyükşehir Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. Şu Zafer Çarşısı meselesi vardı. Bak ben sözümün arkasındayım. Biz orayı boşaltacağız. Kırmızı laciverti yıkacağız. Zafer Çarşısı'nı yıkacağız. Orayı kent meydanı yapacağız. İstiklal Caddesi düzenlemeleri devam ediyor. Ben ne dediysem onu yerine getiriyorum. Yalnız Zafer Çarşısı esnafı itiraz etti. Belediye başkanınız, meclis üyeleriniz onlarla sık sık gitti, görüştü, toplantılar yaptılar. Ben de şu anda MESKİ Genel Müdürlüğü olarak kullanacağımız binanın, yani Tevfik Sırrı Gür Lisesi'nin yanındaki öğretmen evinin bize tahsisi durumunda çok hızlı bir şekilde bir proje yapıp orayı Zafer Çarşısı'nın yeni şekliyle yapılacağını söyledim. Şu ana kadar bir netice alamadık. Biz geçen hafta ya da bu hafta itibariyle tebliğatları arkadaşlara gönderdik. Çünkü elimizde bakanlığın bir yıkım kararı var. Belli bir süreyi geçirdiğimiz zaman Allah muhafaza orada olumsuz bir şey olduğu zaman benim canım yanar. Ben süratle orayı taşımak zorundayım ve ardından da o yıkım kararı neticesinde yıkımı yapmak zorundayım. Şimdi buradan Zafer Çarşısı esnafına sesleniyorum. Size söz verdiğim gibi sizler benim kiracımsınız, belediyemin kiracılarısınız. Ama siz de esnaf olarak rızkını oradan çıkaran insanlarsınız. Doğal olarak bir kamu yöneticisi olarak sizleri alelacele sokağa atma gibi bir düşüncemiz olamaz. Zinhar böyle bir düşünce içerisinde olamayız. Ancak işbirliği neticesinde ben size yardımcı olabilirim sözü verdim. Bu benim görevim değil. Zafer Çarşısı esnafına yeni dükkan yapma zorunluluğu yok bende. Ama bir kamu yöneticisi olarak makul ve mantıklı, vicdanlı olanın bu olduğunu düşündüğüm için yeni bir yer yapacağım ve yer sorunu yaşıyorum. Çünkü bu çarşıyı ben götürüp Torosların eteklerine yapamam. Şehir merkezinde bir yere yapmam lazım. Alışverişin yoğun olduğu yere yapmam lazım. Şu anda en uygun yer Tevfik Sırrı Gür Lisesi'nin ya da Katlı Otoparkı'nın yanındaki alandır. Bunun tahsisi konusunda Milli Emlak yazımızı yazdık. Netice bekliyoruz. Tevfik Sırrı Gür Katlı Otoparkı'nın hizmete açacağız. Milli Emlak Çevre Bakanlığı İl Müdürlüğü'nün imzasını bekliyoruz. Valinin görüşüne sunulmuş.
Sayın İl Müdürü de izinliydi. Bugün görevine başladı. Bu hafta içerisinde evrağın imzalanacağı bilgisini verdiler. Evrak imzalanır imzalanmaz gerekli çalışmaları yapıp Tevfik Sırrı Gür katlı otoparkını hizmete açacağız. Buradan da duyuruyorum sizlere. Madde bağımlılığıyla mücadele çok ihtisas konusu. Bunlar belirli yasal prosedür çerçevesinde olan işler. Her kamu kurumu istediği gibi bir icraat yapamaz. Herhangi bir sorun alanını ben çözeceğim deyip de işin içerisine giremez. Bunun bu mücadele içinde üç safha var. Bir önleyici safha, bir tedavi edici, bir de sosyalleştirici. Biz önleyici olarak yerel yönetim, Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak emin olun bütün dairelerimiz, kadın ve aile hizmetlerinden sağlık hizmetlerine kadar, sosyal hizmetlere kadar, bütün daire, spor dairemiz, bütün dairelerimiz önleyici tedbirler, projeler konusunda var gücüyle çalışıyor. Öneri projeniz varsa, örnek projeniz varsa seve seve de kabul ederiz, bunu yaparız. Ama bizim bize ait olmayan, bize ait olmayan bazı görev alanlarında da durumdan vazife çıkaramayız. Sosyal konut projesi. Göreve geldim günden bugüne kadar bu süreçte, bu ilk beş yıllık dönemde ben toplu konut işine giremeyeceğimi söyledim. Ya da sosyal konut projelerine giremeyeceğimi söyledim. Havanda su dövemem. Düşünün, kurumlarınızla beraber beş yüz elli milyon dolara yakın bir borç devralıyorsunuz ve başka yerden bir can suyu da almadan bu borçları ödemek zorunda kalıyorsunuz ve geldiğimiz noktada biraz sonra bütçe görüşülecek. beş yüz elli milyon dolar seviyelerinden borcunuzu yüz elli milyon dolar seviyelerine düşüreceksiniz. Yani yaklaşık dört yüz milyon dolar borç ödeyeceksiniz. Bunun yanında hizmetinizi yapacaksınız. Anamur'un da yollarını yapacaksınız. Tarsus'un da, Çamlıyayla'nın da, Mut'un da sosyal hizmetlerinizi yapacaksınız. Cari harcamalarınızı gününde ödeyeceksiniz. Kaliteli hizmet sunacaksınız. Bunlar kolay işler değil. Ama sözümdür. İkinci dönemin majör projeleri arasında sosyal konut projeleri vardır. Ve yerini de tespit ettik. Hazırlıklarını da yapıyoruz. Arkadaşlar üzerine çalışıyor. Allah nasip eder. Sağlığımıza bir sorun olmaz. Aday oluruz. Halkın karşısına çıkarız. Seçim manifestomuzda, bildirgemizde yer alacak majör projelerin başında bir dahaki dönemde sosyal konut hamlesi olacak Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin. Buradan da vatandaşlarıma sözümü verebilirim.